Evet, sonuç olarak çocukların karıştığı olay sayısı bir önceki yıla göre azaldı ama azaldı da yeterli mi? Çocuklarımızı yeterince koruyabiliyor muyuz? Bunları konuşmamız lazım bizim. Bir başkasının savaşını değil. Bakın dahası onları hayata hazırlayabiliyor muyuz? Bunları ve fazlasını Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Zülküf Altan ile konuşacağız. Hocam iyi akşamlar. Ya bu
İyi akşamlar Mesut Bey.
çocukların Sosyal Genetik Terörü kitabı elimde. Şu anda elimde tutuyorum. Yazdınız. Bunu dikkatlice okuduktan sonra şimdi TÜİK'in açıkladığı veriler de benim için önemli. Bu veriler gösteriyor ki bizim çocuklarımız artık suça meyyal, yani eğilimli. Bu çocukların şiddete eğilimi nerede başladı, nereye doğru gidiyor ve ne olacak?
Evet. O istatistiğe bir şey daha ekleyelim, oradan devam edelim. 2023 kayıtlarına göre, nüfus kayıtlarına göre 22 milyon 206 bin 34 çocuğumuz var. Yani 0-17 yaş arası.
Evet.
Yani bu da toplumun %26'sı yapıyor.
Çok ciddi bir rakam.
Bakın %26'sının yaklaşık siz verdiğiniz 537 binin suçla ilgili. Bu çok ciddi bir rakam. Peki nereden kaynaklanıyor diye baktığımızda şöyle düşünmek lazım. Suç bireysel bir eylem değildir.
Evet.
Yani suçu biz bireysel olarak alamayız. Toplumu derinden etkiler, yansıtır ve sosyal bir olgudur. Yani toplum neyse çocuk orayı yansıtıyor. Sizin bütün haberleriniz, yani gün içinde verilen haberlerde biz ne görüyoruz? Televizyon programlarında ne görüyoruz? Gündüz kuşağı programlarında ne görüyoruz? Dizilerde ne görüyoruz? Sosyal medyada ne görüyoruz? Eğitim, okulda ne görüyoruz? Ne yapıyoruz? Ekonomi nasıl gidiyor? İşte bütün bunların ve dijital platformlara gitsin dediniz siz. Ben gitmeyin diyeceğim. Dijital platformlardaki oyunlarda çocuklar ne yapıyor? Ve senelerdir ne yapıyor?
Evet.
Biz maalesef milli eğitime ulaşamıyoruz. Bunları anlatamıyoruz.
Sadece öldürmeyi öğreniyorlar. Doğru diyorsunuz. Buyurun. Doğru.
Evet, yani televizyon dizisi terörü diye bir bölüm var o kitapta. Televizyon dizileri, çocuklar söylediğinizi yapmaz, gördüğünü yapar. Burası çok önemli. Yani çocuk ne görüyorsa onu yapıyor. Toplumun bir şekilde aynası. Ama bizim gibi toplumlarda daha bir başka sorun var. Evet, genç nüfusun var. Bakın nüfusun %26'sını oluşturuyor. Fakat eğitimi kötü, sosyal genetiği kötü. O yüzden ben sosyal genetik terörü diye adlandırıyorum.
Evet.
Peki sosyal genetik nedir diye sorarsanız, sosyal genetik davranışın genetiğidir.
Hı hı.
Yani biyolojik olmayan her şey, insanı insan yapan biyoloji haricindeki her şey sosyal genetiktir. Ne yiyip içiyorum, kiminle oturup konuşuyorum, ne okuyorum, ne izliyorum, Bütün bunlar sosyal genetiği oluşturuyor.
Evet.
Ama biz sadece biyolojik genle ilgilenirsek ve onun için de şöyle diyorum, artık biyolojik gene bizim müdahale etme şansımız yok.
Evet. Doğan doğmuş.
Virüslerle DNA bozuldu, RNA bozuldu, total kaybettik.
Doğru. Hı. Evet.
Ama sosyal genetiği düzeltebiliriz. Nasıl düzelteceğiz? İşte bunu herkes, her birim, her kurum kendinden başlayacak. Aile çok önemli, okul çok önemli. Biz okullarda ne yapıyoruz? Tek geçer akçe o testlerden alınacak puansa çocuk hiçbir şekilde ahlaklı, vicdanlı, merhametli, etik değerlere sahip, estetik kaygıları olan bir çocuk yetişmez.
Evet.
Siz arkeologsunuz.
Evet.
Siz bir arkeoloji alanına girdiğinizde dünyanın hangi ülkesinde bütün eserlerin üstünde, tarihi eserlerin üstünde yazılar, şunlar bunlar görürsünüz. Bu tipik bir sosyal genetik terörüdür.
Evet. Genelde Türkiye'de görüyoruz. Doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. Şimdi bu elbette hani üzüm üzüme baka baka kararır ya da kılavuzu karga olanın diyelim. Sonuç itibariyle bu çocukları bu şiddet ağından bir şekilde kurtarmamız gerekiyor. Bulaşmışlar da birçoğu artık gırtlağına kadar bulaşmış. Bu çocuklar büyüyecek ve yani etrafında demin söylediğiniz gibi sadece savaşı konuşanlar olduğu için savaşı konuşacaklar. Üstelik konuştukları savaş da şerefli bir savaş değil. Soykırımı izliyor bir yandan, katliamı izliyor bir yandan, bir yandan da dünyada bunun normal olduğunu düşünüyor. Yani bir diktatörlüğün, bir soykırımın, bir insan harcanmasının, sokakta insanın insanı öldürmesinin, hayvanı öldürmesinin, bitkiyi ezerek gezmesinin, yani tamam biyolojik olarak oynayamayacağız ama bir şekilde bir yerden başlamak lazım. Nedir başlayacağımız yer?
Aynen. Başlamak tabii ki öncelikle aile. Siz sabahın 8'inden gecenin işte efendim 12'sine 1'ine kadar televizyon dizileri izlersiniz. O çocukla ilgilenmezseniz, o dizileri takip etmezseniz, para kazanmak için sadece diziler de değil. Bakın televizyondaki o reality show'lar var. O reality show'larda ne öğretiliyor? Vicdansızlık öğretiliyor, hile öğretiliyor. Yani dizilerde ya da reality show'larda merhamet, vicdan, ahlak, erdem, etik kavramlar işlenmiyor ki.
Doğru.
Yani çok güzel bir yemeğe vicdanım çok rahat sıfır veriyorum <laughs> diyen birini izleyen çocuk ne olacak?
Hı.
Anne babasını sokakta kavga ederken, komşularla kavga ederken gören bir çocuk ne yapacak? Kırmızı ışıkta geçen babasını gören bir çocuğa siz okulda istediğiniz kadar kırmızı ışıkta geçilmez diye öğretmeye kalkın ki artık okullarda bu da öğretilmiyor. Öğretim tarafı var. Yani kitap öğretiliyor. Biz okullarda eğitim tarafını aksatıyoruz. Bakın eğitim öğretim yılı diyoruz. Ama Türkiye'de okullarda maalesef eğitim tarafı yok.
Evet.
Bunu yapabilecek kapasitede öğretmenlerimiz de artık yok.
Doğru.
Çünkü atanma şekilleri belli, sınavlar belli. Siz testle merhametli, vicdanlı, etik değerleri olan insanlar ne seçebilirsiniz, ne yetiştirebilirsiniz. Okullarda mutlak surette bu değerlere önem veren sistemler oluşturulmalı.
Yapılabilir mi? Yapılabilir. Peki bize soruluyor mu? Maalesef kimse sormuyor. Siz soruyorsunuz. Biz de elimizden geldiği kadar açıklamaya çalışıyoruz. Çözüm var. Ve şunu söylememiz lazım, bakın, sosyal genetiği bozuk toplumlarda sosyal barış olmaz. Türkiye büyüyebilir ki büyüyoruz. Ekonomi rakamlarla ilgilidir.
Hı.
Ben büyümek istemiyorum diyemem. Büyümek istiyorum ama aynı zamanda gelişmek istiyorum.
Evet.
Gelişme de neyle olacak? Sadece bina yaparak gelişemezsiniz. Milli gelir artışıyla gelişemezsiniz. Kötü bir toplumunuz varsa uyuşturucu, yani tonlarca 340 tondu benim en son öğrendiğim.
En büyük sorunumuz. Evet. Evet.
Ton uyuşturucu yakalanıyor. Mafya babaları yakalanıyor.
Evet.
Sokaklar şeye dönmüş durumda. Tabii bu kavgaların kötü disiplin davranış bozukluklarının temelinde sosyal nedenler yattığı kadar biyolojik tarafını da tabii getirmemiz lazım. Virüsler neticesinde oluşan şeyler insanın kozmik odasını değiştirdi.
Evet.
Yani biz sosyal genetiği aynı zamanda sosyal davranışı etkileyen sinirsel devreleri ayarlamaktır diye de açıklıyoruz.
Evet.
Demek ki beyindeki sinirsel devrelerimiz de bozuldu. O yüzden size her akşam gösteriyorsunuz.
Oynandı.
İşte kapıcı, kiracı ev sahibini dövüyor.
Evet. Durun, daha neler var elimde.
İşte alışveriş yapan gidiyor, kurşunluyor, ediyor.
Doğru. <laughs> Daha neler var.
Dünya zaten gitmiş.
Evet.
Adam kutsal kitabımda yazıyor diye bütün dünyaya bakın neler yaptırabiliyor.
Evet.
İşte yetiştirdiğimiz insanlar bunları görecek şekilde yetiştirmeliyiz.
Evet.
Bütün dinlerin tek bir, benim bu kitabın içinde enteresan bir bölüm daha var.
Gerçeği. Evet.
Bugünkü konularla ilgili inanç terörü diye bir bölüm var. Tabii ki inançla terörü yan yana getirmeyeceğiz.
Hı hı.
Ama yapıcı iman mı, yıkıcı iman mı diye iki kavram getiriyorum. Şu an İsrail'in yaptığı yıkıcı iman bakın.
Hı hı. Evet.
Ama Mevlana'nın imanı yapıcı imandır.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz ne yapıyoruz? Bütün dinlerin tek bir amacı var. İyi insan yetiştirmek. Başka hiçbir amacı yoktur eğer inanıyorsanız.
Elbette, elbette. Elbette inanıyorsanız. Aynen öyle.
Ama bakın din adına neler yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Biz çocuklara bunları öğretebiliriz. Okullar, televizyonlar, bu dizi manyaklığından bu ülkeyi kurtarmamız lazım.
Hı hı.
Reality show'lar çok önemli.
Anladım.
Reality show'larda herkes birbirine kavga ettiriliyor.
Evet, yani bu ya maalesef yani insanlar da izliyorlar bunu.
Çocuk bunu görünce ne yapacak?
Yani gayet net konuşalım. Hani hiç ikiyüzlülüğün de gereği yok. En çok izlenen şeyler programlarda bunlar. Şimdi tabii mesele bu noktaya gelince sizinle konuşacak ve alacak daha çok yolumuz var. Önümüzdeki günlerde devam edeceğiz sevgili hocam. Ne dersiniz? Çok yakından İlgilendiğiniz için İran bu akşam bir şey yapar mı? O tarafından da bir sorayım. Çünkü
İran yapsa da bakın bu kayıkçı şeyi diye bir tabir var Türkçe'de.
kayıkçı kavgası.
Kayıkçı kavgası. Ne olacak?
Evet.
Al sana bomba, al sana bomba. Geçen sefer yaptığı gibi yapacak.
Evet.
İran önce şunu açıklayabilmeli. Bakın daha henüz tam açıklayamadı biliyorsunuz.
Hı.
Ben yabancı basını çok yakından takip ediyorum. İran meselenin nasıl oluştuğunu henüz açıklayamıyor, açıklamıyor.
Çok ortada kaldı. Doğru diyorsunuz.
Bundan önce yaklaşık olarak İsrail 20'den fazla kişiyi bu şekilde öldürdü.
Hı.
Onlar açıklanabildi mi? Açıklanamadı. Ve toplumsal polarizasyon olan bir ülkedeki, maalesef Türkiye'de o tarafa doğru gidiyor. Toplumsal işte sosyal genetik bozuk olursa içeriden her türlü hileye açık bir topluma dönüşürüz. Bu çok kötü bir şeydir. Yani İran'ın yumuşak karınları çok fazla.
Evet.
Çok fazla yumuşak karnı var İran'ın. Yani içeriden İsrail'e her türlü desteği, her türlü yardımı yapabilecek gruplar, insanlar mevcut. Asıl buraya dikkat etmemiz lazım.
Yani doğru bakmak lazım. Biraz daha yukarıdan bakmak lazım. Orta Doğu'ya diyorsunuz. Saygıdeğer hocam, çok teşekkür ediyorum. Mustafa Zülküf Altan, Profesör Doktor bize hem çocukların savaşını hem de Orta Doğu Savaşı hakkında olması gerekenleri anlattı.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum sevgili hocam.
İyi akşamlar.